Merhabalar, bugün sizlere derin plan yüz germe ameliyatından bahsedeceğim. Derin plan yüz germe tekniğinde yüzümüzde sarkmaya neden olan yapıların içinde bulunduğu S M A S tabakası üzerinden şekillendirme yapıyoruz. E, S M A S tabakasını şekillendirirken üstünde bulunan deriden ve altında bulunan derin yapılardan ayırarak S M A S'ı rahatlıkla ve kuvvetlice kaldırabilmekteyiz. Bu şekilde yüzümüzde sarkmaya neden olan orta yüz bölgesi, nazolabial bölgemiz, bulldog dediğimiz ağız köşesi veya boyun bölgesini rahatlıkla toparlayabilmekteyiz. Eğer yüzünüzdeki sarkma orta yüz bölgesi ve nazolabial dediğimiz bölgelerde sınırlıysa saç içinden yapacağımız bir kesiyle bu bölgeleri toparlayabilmekteyiz. Buna temporal facelift diyoruz. Ama eğer, e, orta yüz nazolabial bölgeye bulldog bölgesi dediğimiz yer ve alt yüz bölgesi de eşlik ediyorsa buna klasik yüz germe ameliyatıyla ancak çözüm bulabilmekteyiz. Eğer bu sarkmalara boyun bölgenizde eşlik ediyorsa bunu boyun germede eklemek zorundayız. Burada önemli olan nokta sizleri değerlendirdikten sonra ihtiyaçlarınıza ve isteklerinize göre bir tedavi planı sunmaktır. Sizler de derin plan yüz germe ameliyatı ile ilgili sormak istediklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz.